Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere çok kısa yoldan YouTube'dan video nasıl indirilir onu göstereceğim. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Bilgi bilgidir. Öncelikle YouTube'a girelim. Şimdi YouTube'dan video indirmek için belli başlı siteler var. Bunlar nedir? İşte YouTube video indir dediğimizde youtubevideoindir.com, izlevideo.net, YouTube MP3'ten de MP3 dönüştürücü olarak video indiriliyor. Birçok convert sitesi mevcut burada. Çoğu hatalı indiriyor, çoğu indirmiyor. Aralarından tabii ki en iyisi YouTube video indirgene. Burada da video linkini koyduğunuz zaman direkt kendisi indirme linkini çıkartıyor. Hatta şuradan bir tane şöyle yapalım. Mesela bu indir diyorsunuz. Buraya kalitesini seçtikten sonra otomatik olarak kendisi indiriyor. Yalnız bu şekil uğraşmak yerine bir yöntem daha var arkadaşlar. Mesela bu YouTube'da birçok konu için geçerli ve bazı sitelerde de geçerli. Mesela neresini yapalım? HD film platformunda bir deneyelim bakalım. Olacak mı oradaki bu taktik? Şu Poyraz Karayel'in yeni sezonunu bir vermediler arkadaşlar. Şimdi buradan mesela Yenilmez 4'ün serisini indireceksiniz. Bu YouTube gerçi. Buradan olmaz ya. Şuradan Game of Thrones'a bakalım ya. Game of Thrones gerçi burada kaldırmışlardır. Kaldırdılar her yerden. Aynen şunu o zaman Hacker filmine bakalım. Şu film arkadaşlar. İzlemeyen varsa da izlemesini kesinlikle tavsiye ederim. Çok mükemmel bir filmdir. Şimdi burada videonun bağlantısını gördünüz. Videonun bağlantısına gidelim. Videonun bağlantısına gittiğimiz yerde o kura kısmı yerine şuraya iki tane SS koyalım. Buraya olmadı mesela arkadaşlar. Bazı film sitelerinde tabii ki bu oluyor. Şimdi YouTube'da bu nasıl olacak? Bunu hemen şöyle göstereyim. Mesela maç izleyen adama girdim. Bakın burada ben bu videoyu indireceğim. Veya arkadaşlar şuradan şöyle bir film var mı? Ha, Bizans oyunları.
Sporda, ekonomide, iyi günde kötü günde
Şunu indireceğim mesela. Bu filmi indireceğim. Burada bakın şu kısma geliyoruz. YouTube www noktadan sonra YouTube'un başına www sonuna SS koyarak enterlıyorum.
Bakın beni samefrom.net'e yolladı. Burada hiçbir şey yapmadım. Bakın iki tane rakam ve harf yazdım. Direkt indir diyorum. MP4'ü seçiyorum. Bakın direkt inmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Hem filmimi indirdim, hem müziğimi indiririm bu şekil. Hem videolarımı indiririm. Yani ne eklenti yapmanıza gerek var, ne program indirmenize gerek var, ne de başka bir site aracılığıyla YouTube'dan video indirmenize gerek var. Gayet kolay, gayet basit bir mantık. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Bilgi bilgidir arkadaşlar. Bu video bu kadar. Pratik bilgiler için aklıma gelen pratik bu tarz bilgileri zamanla sizlerle paylaşacağım. Video sonunda istediğiniz şeyler olursa yorum olarak belirtin. Videoyu likelayıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.